Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle beraber bugün hile kullanacağız. Evet, bugün hile kullanacağız. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Ve bunu başka bir hesaptan yapacağım. Çünkü bu diğer noob hesabımdan yaparsam ben GG. Yani ya ban yerim. Evet, şimdi deniyoruz. Evet, bayağı bir gitti. Evet, bayağı bir gitti. Hileyle beraber gidiyor. Bakın arkadaşlar, uçma hilesiyle beraber götüreceğim. Bakın. Arkadaş, yaklaşık 1600 falan vurduruyorum. Kaç binmiş? 12.000 yapmayacağım. Direkt hemen şunlardan açmaya başlayalım. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. O kadar yani hile kullanıyorum. Umarım ban yemem. Evet, şöyle. Yok, bu sefer kötü mü gittim? Aa, iyi gittim. Aa, iyi gittim. Aa, çok iyi. Özel X derken. Heh. Ne? Özel bir evcil hayvan almak istiyorsun. İstiyor musun falan diyor. Fakat almayacağım çünkü hile onu aldıktan sonra yani grubun ne anlamı var ve kaç geldi arka, oha. Tamamdır, bu iyiydi. Evet. Bu arada hileyle oraya da geçiliyor VIP bölümü. Evet. 90K var ama ben buradan açacağım. Çünkü burada şu anda daha iyi. Evet, açıyoruz ve sıradan. Kaç tane takabiliyorum ya? 5 tane. Ben bunu takayım. Tak. Allah'ım. Takmak zorlanıyor. Ya oğlum, şunu taksana. Ya tak. Hı. Arkadaşlar, bunda iki tane daha açacağım. Ve nadir geldi. Bayağı iyi. Hadi bir epik gelmesi yok mu? Ben sıradan gelecek. Sıradan. Aa. Bu arada bu 600 veriyor. Direkt bunu tak. Evet. Şimdi arkadaşlar, sizlerle beraber şu VIP bölüme geçeceğiz. Evet, şöyle çık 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 çık. Gir gir gir, hadi hadi. Girdik. Ama alamıyoruz. Niye? Kardeşim girdim ama alamıyorum. Çok saçma. Buranın şeyini kapat yapınca. Çatısını kapat vallahi bir anda girer. Ve benim gibi hileciler bulunursa hele.
Neyse, ben şundan bir tane daha açayım. Evet. Arkadaşlar, bu pet açmaya geldik. <laughs> Değil mi? Öyle bir şey oluyormuş. Epic geldi. Çok iyi. Evet. Bunu çıkarıyorum. Yerine bunu takıyorum. Evet, takamıyorum. Evet, tek taktım. Evet, hileyle beraber çalıştıramadım bu sefer. Fakat iyi gittim yine. Amacımız o 90 bin şeyi açmak. Evet, yine hileyi aktifleştirdim. Arkadaşlar, ben bunu birkaç defa denedim Doors'ta falan. Fakat Doors zıplama olsaydı ben onu 10 saniye içerisinde bitirirdim. Evet, hileyle beraber açtım. Gidiyorum. Bu ne? Kardeş 3500 ne? Arkadaşlar, kısa video olacak bu sefer. Özel pet. Eyvah. Ücretsiz bir evcil hayvan. Arkadaşlar, grubuna katılalım mı? Sizlerle beraber. Bence katılalım ya. Ama hile olacağı için katılırsa acaba ne verecek? Onu da bir sonraki yani hile yapmadığım yerde kullanacağım. Tabii ilk önce bu Roblox silmem lazım. Bu çünkü hileli Roblox. Hileye göstermem için bir 50 like'ın gelmesi lazım. O kadar emeğim var kardeş. Ne oldu? Ben niye burada durdum? Ya kardeşim burada. Ha. Tamam, şu 90 binle çok az kaldı sizlerle beraber. Hemen gittik kasalım. Uzay cennet şeker diyor. Evet. En az 5 rebirth istiyor. Bazı benim oha. Evet, çıkıyor. Şu VIP'de almayı çok istiyorum ama alamıyorum. Her şu sarılardan toplayacağım. Ve şu maviler. Sarı hiç mi yok ha orada? Ya, uçarak gidelim. Uçarak. Bu arada arkadaşlar yere denemezseniz bir de uçamıyorsunuz. Öyle bir şey de var. Evet. Oha. İki tane sarı geldi. O da ben aldım. <laughs> Hey. Arkadaşlar benim oyunum çok donuyor. Çok mu donuyor?
Arkadaşlar bak, istediğim skora ulaşamıyorum şu anda. Abi niye böyle? Abi şu anda oyunum donuyor diye. Galiba. Evet, bu sefer 3900'e kadar geldim. Çok az kaldı. Bu sefer birazcık daha havadan gitmeyi düşünüyorum. Evet, havadan gidince daha iyi zıplıyor. O zaman ben bir şöyle yükselelim. Yüksel, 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 yüksel. Oh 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 oh. Tamam, şimdi gideceğim. Ne olmuyor? Aa, ana oyunu bozdum. Arkadaşlar oyunu bozdum. Çok güzel oyunu bozdum. Ben böyle sınırsız giderim. Şaka yapıyorum tabii ki de, haksızlık olmasın diye sadece şu 5000'le gidip geri bırakacağım. Vazgeçtim 10.000. Arkadaşlar o kadar sizi bekletemem. Bu yüzden bırak. Oy. Yerin dibine girdim. Evet. Arkadaşlar hilenin sonucu. Gördünüz mü? Evet. Arkadaşlar fazla hilenin zararları da var. Evet ama birazcık yukarıdan gitseydim ya. Galiba gidebildiğim son nokta değil bu. Yaklaşık yani birazcık daha uzaya. Uza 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 uza. Şimdi git. Yine oyunu bozdum. Evet, daha hızlı gitmeye başladım. Niye bu böyle? Arkadaş daha hızlı gitmeye başladım. Evet, galiba oyunu bozduk. Arkadaşlar yarım saat yanlış yöne gidiyormuşum, o yüzden öyle. Evet, düştüm aşağı. Hala düşüyor. Uçamıyorum da şu anda. Galiba ben bir şey açtım. Böyle hemen bakalım ne açmışım. Yok, bu kapalı. Yani ama benim her şeyim kapalı. Abi bir şey diyeceğim. Acaba full hızı açarsam ya bayağı bir uçar mıyım? Ben bunu deneyeceğim. Haydi bismillah, şöyle açalım. Bak bu ne? Allah kahretsin. Kameraymış. Ay ay. Aa, dur dur. Sen değil, sen değil. Dur. Dur, şöyle yapacağız. Fakat şu anda önümü göremediğim için. Arkadaşlar. Şöyle. Backward diyorum.
Ya dur. Ya arkadaşlar ben bu kamerayı ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Yani ben bu kamerayı ayarlasam şöyle, evet. Nasıl yapıldığını da sizlere gösteriyorum. Evet. Haydi. Ya niye olmuyor? Ya şöyle gitmem lazımdı. İşte bu. Arkadaşlar çok şey yarıyor fakat bunu kapatmak zorundayım. Allah dur, hile aç, hile aç. Heh, hilesiz olmuyor arkadaşlar bu. Arkadaşlar 51 oldu. 51. Bir sonraki videoda arkadaşlar daha da güçlenip 90 B'lik değildi. Bu kaç? Oha. Tamam. Tamam. Arkadaşlar bir sonraki videoda 90 K'lı yapacağız ve ondan sonra devamı da gelecek. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey daha yapacağım. Sizlerle beraber Raise Floppa mı yoksa Natural Disaster mı? Hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım yorumlarım açık olur. Bazen kapalı oluyor kendi kendine. Evet, son kez atlayış yapıyorum. Ondan sonra başka bir oyuna geçeceğiz. Hileyi aktifleştiremedim. Olsun. Ama hilesi daha iyi gidiyor ya. Bence de arkadaşlar hilesi daha iyi gidiyor. Yoksa bana mı öyle geldi? Dur. Ben 4000 atladım. Yok yok, yükselmiş yükselmiş. Ya da ben mi iyi atmıyorum? Bir şey diyeceğim lan. Ben bunun üstüne geçersem ne olur? Arkadaş ben böyle de gidebiliyorum. Ama olduğum yerde duruyorum. Şarj etmek mi? Ya git ya. Arkadaş git git. Sen ne halin varsa gör. Oy, bu sefer iyi atladım. Hadi hadi. Ama hileden dolayı yani. Fazla atladım ve ya hazır olmuyor ya. Geldim. Şurada sarılı gördük. Evet, hiç kimse almadı. Allah. Arkadaş beni zıpladık. Arkadaşlar bir hilesi deneyelim. Hadi bakalım. Arkada hilesi daha iyi gidiyor. Mu yok. Bir de hileli deneyelim. Burada 3900 atladık. Hilesiz. Şimdi şöyle deneyelim.
3900 atladıydık. Hileyle 3460. Ama ben yine de hileliyle deneyeceğim. Çünkü hileyi ben boşuna almadım. Arkadaşlar, benim aklımda tek bir soru var. Arkadaş, bu mor şey ne? Bakın arkadaşlar, alınmıyor. Çok gıcık. İlla çıkan arkadaşlar VIP alman gerekiyor. Arkadaşlar, burada sen bir 10 kişi falan ol. Sen burada zıpla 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 geç. Sonra al sana VIP. Yani evet, daha da fazla gidiyoruz. Ve bu son atlayıştı hileyle beraber 3400, 3000. Ben bu 80 bine çıkamaz. Haydi atla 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 atla. Allah Allah, oyuna baka soktum. Oyuna baka soktum. Oyuna baka soktum. Evet arkadaşlar. Bayağı bir gitti. Yani gördüğünüz gibi bayağı bir gidiyor şu an. Ve de ben de yavaş yavaş adamı yetişiyoruz. Aldık adamı. Evet, çıkıyor şuradan 2 dakikada. Hatta dursana, durayım ya. Evet, biraz ağır olacak. Ya kardeş, ben böyle gidebiliyor muydum? Hiç zannetmiyorum. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Çünkü arkadaşlar kayıt bayağı uzadı. Görüşmek üzere, bay bay. Bir sonraki videoda yine dediğim gibi Natural Disaster mı çekeyim yoksa Rise of Floppa mı? Hatta vazgeçtim. Rise of, pardon. Natural Disaster mı yoksa Floor is Lava mı? Yani lavdan kaçma oyunu mu? Yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Bay bay. En çok yorum. Bay bay.